Alo. Bu not da neyin Dilim tutuldu. Zekam dondu. Aklım uçtu. Out of order oldum resmen. Bu nasıl bir haber ya? <laughs> Biz de şaşırdık vallahi. E zaten abim haberi duyunca delirdi. Yenilir, yutulur cinsten bir şey değil gerçekten. Bu kadar da pes doğrusu annen zirveye koşuyor. O ne demek oluyor şimdi? Kendisini kraliçe ilan ediyorum. Ne zirvesi, ne kraliçesi Tuval, ne saçmalıyorsun sen? Şöyle izah edeyim. Zirve, dalaverenin zirvesi. Kraliçe, Antika'nın kraliçesi. Kapiş, what? annen pembe dizilerdeki entrikacılara parmak ısırtacak kıvamına gelmiş. Neden herkes böyle düşünüyor peki? Yani annemin yaptığından nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Beni iyi dinle kuzum. Agatha Christie der ki bir katil bir kumarbazdan farksızdır. Ve tıpkı kumarbazlar gibi oyunu nerede bırakacağını bilmez. Yani şöyle söyleyeyim bu haberi yaptıran annenden başkası olamaz. Ne haberinden bahsediyorsunuz siz? yapmasan. Al şunu. Dede bu ne daha? Mazot parası. Adit, uzatma al şunu. Daha maaşı almadım. Ayın 21'ini alır tamam. O zaman geldiğinde telafi ederiz. Uy. Hacım şimdi sen onu vurunca seni hapse koyarlar. Nasıl çekeceğiz maaşı? Doğru dedim bak. O zaman ben şimdi gideyim. 20 kişi de gene mi öyle vurayım oğlan? Yok, öyle de olmaz tabii. Yok, olmaz tabii. Hadi uğurlar olsun. Hakkını helal et. Helal olsun dedem. İnşallah bu haberi görmemiştir. Bak gördüyse kalbi dayanmaz. Kalpten gider adam. Ya bir sakin olur musun hayat? Bir şey olsa duyardın değil mi? Merak etme. Sen nasıl bu kadar rahatsın ya? Adamlar bizim için neler yazmış sen görmüyor musun? Yazmışlar ama ne yapalım şimdi? Senin gibi abartalım mı bizde? Tabii ya. Sen neden umrun olsun ki? Ailesinin şerefiyle oynayan benim sonuçta. Çocuklar lütfen. Hatta abartan kim biliyor musun? Annen. Hayat. ileri gidiyorsun. Cık. İleri giden de senin annen. Ve bunun hesabını çok kötü ödeyecek. Hayat, doruk. Everybody calm down please. Hepiniz sütten çıkmış ak çünkü değil mi? Doruk, annenin bize neler yaptığını görmüyor musun? Söylediğin onca yalana rağmen bir kere olsun ağzımı açtım mı? Seni hiç yargıladım mı? Neden diye sordum mu sana? Sen nasıl benim annemi suçluyorsun anlamıyorum gerçekten. Ay yeter! Yolacağım şimdi ikinizi de. First lady ağırlığımı kaybetmek üzereyim. Efendim Azime Hanım, buyurun. Hayat kızım, seninle acilen konuşmam lazım. Neredesin şu an? Sarte'deyim. Bekliyorum, tamam. Dorukcuğum, hayat senin yengen. Your sister in love. Yani kardeş sayılırsınız. Yakışmasına bu tavırlar. Haklısın. Hayatçım. Sen böyle yaparsan ailen ne yapmaz? Arayı bulmak için stratejik davranmalısın. So relax. İyi de ben dedeme ne diyeceğim? Murat çözer bu işi. Hadi herkes işine dönsün. <laughs> ya da hepimiz de ellerimizi kaldıralım. Kıbrıdamayın <laughs> bakayım. Olduğunuz yerde kalın. Boşaltın bakayım orayı. Hadi uşaklar, yürü. Çabuk, yürü sarı kız. Ne oldu? Ne kaldınız öyle? Azay görmüş gibi. Dede o ne? Haşmet Bey siz ne yapıyorsunuz? Yerle yeksan olan ailemin şerefini kurtarmaya çalışıyorum. Dedem o, olur mu hiç öyle? O, bırak elindekini lütfen. Sen hele sen hiç konuşma kuş kafalı. Sen sus! Nerede o Murat? Düşünme kayboluma onun odasına gidiyoruz. Yürü! Hadi sarsılma. Sarsıl biraz. Yürü! Sen daha deli. Şöyle geçelim. Ne içersiniz? Bir çay alırım. Ben önce şirketimizde çalışmayı düşündüğünüz için çok teşekkür ederim. Bize iki çay. Hadi. Bana mı dediniz? Kıpırdamayın. Ne oluyor İpek Hanım? Dikkat çekme. Neden saklanıyorsunuz İpek Hanım? Korkutuyorsunuz beni. Kim o kız ya? Hangi kız? Aa, önüne dön. Peki. Ağlıyor değil mi o kız? Bakamıyorum ki. Bakma zaten.